Benim söyleyeceklerimi zihninden tekrar et. Allah'ım, yaratıldığım günden bugüne beni üzen, beni kıran, hakkımı yiyen, canımı yakan ve benim de onlara yaptıklarım, yaratılmış her zerreye her ne yaptıysam özür ve af diliyorum. Herkesi bağışlıyorum. Herkesi affediyorum. Yapan benmişim. Zihninden geçir. Çünkü kelimeye döktüğün zaman yorulursun, nefes alıyorsun. Sadece zihninden geçir. Yaratılmış her zerreyi seviyorum. Yaratılmış her zerreyi onaylıyorum. Omuzlarını gevşet, bedenini gevşet, rahat bırak. Nefesi zorlama, sadece kendiliğinden girip çıkacak, düşüncelerini değiştir. Yani söylediklerimi zihinden tekrar et. Ben tam ve bütünüm. Ben dengede ve ilahi akıştayım. Yaratıldığım günden bugüne hayrıma olmayan tüm enerjileri, tüm karmalarımı, bilinçaltı, hayrıma olmayan düşünce kalıplarımı şimdi ve sonsuza dek sevgiye dönüştürüyorum. Sadece nefes al, zihinden geçir, sadece nefes al. Sadece nefesine odaklan. Sadece nefeste kal. Nefes almak harika bir duygu. Nefeste kalmak muhteşem bir duygu. Ben düşüncelerim değilim. Ben bu beden değilim. Ben Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım. Bu yaşananlar bana ait değil. Bunlar dünyaya ait. Ben bu dünyayı isteyerek, bilerek geldim. Deneyimlerimi yapmak üzere. Ben bu dünyada olduğu gibi dünyayı kabule geçiyorum. Her ne varsa, olan her şeyin hayrıma olduğunu biliyorum. Çünkü Yaradan, yarattığı her zerre birbirine hizmette.
Her zerrenin hayrına olan. Bu idrakta olamadığım için, direndiğim için hayatımı zorlaştırdım. Kendimden özür diliyorum. Bu bedenden özür diliyorum. Bu ruhtan özür diliyorum. Derin nefesler al. Bana verilmiş Rabbim tarafından bu güzel ruhu, bu güzel idrak, bu güzel zekayı, bu güzel bedeni yorduğum, direndiğim, çabaladığım için nefesimden de özür diliyorum. Yaradan'dan da özür diliyorum. Bu bedenden özür diliyorum. Kendimden özür diliyorum. Lütfen beni bağışlayın. Ben sadece bu yolda sevgi olduğumu hatırlamaya geldiğimi şimdi anladım. Şimdi anladım. Direnmeyi bırakıyorum. Çabayı bırakıyorum. Olan oluyor, olayını sevmeye geçiyorum. Her ne oluyorsa hayrıma olduğunu artık biliyorum. Her ne oluyorsa hayrıma olduğunu artık biliyorum. Bunu tüm bilincimle, tüm farkındalıklarımla şimdi dönüştürmeyi seçiyorum. Şimdi hemen sonsuza dek dönüştürmeyi seçiyorum. Bilincimin, farkındalığımın her geçen gün artarak bana sağlık, sevgiyi, mutluluğu, huzuru, bolluk bereketi hatırlatmasını seçiyorum. Yaratılmış o muhteşem kainatın parçası olduğum bilincinde olmayı seçiyorum. Yaratılmış bu muhteşem kainatın hakikatini bilmeyi seçiyorum. İşaretleri görmeyi seçiyorum. Kendimde uygulamayı seçiyorum. Bu bilinci seçiyorum. Hakikat bilincini seçiyorum. Derin nefeslere devam et. Hakikat bilincini seçiyorum. Teslim oluyorum. Allah'ım, senin yarattığın her zerre benim aydınlığım için, benim doğru yolda gidebilmem için bütün yanlış gördüklerimi kabule geçiyorum. Bütün yanlış gördüklerim esas doğrular olduğunu artık şimdi biliyorum. Beni güzele götürdüğünü, beni doğruya buluşturduğunu, hakikatle buluşturduğunu artık biliyorum. Bugüne kadar ötekileştirdiğim, öfkelendiğim, kızdığım, kırıldığım her zerreden özür ve af diliyorum.
Benim zerrelerim, benim parçalarım olduğunu unutarak yaşadığım için lütfen sizler de beni bağışlayın. Lütfen her zerre beni bağışlasın. Özür diliyorum yaratılmış her zerreden, Rabbimin her zerresinden özür diliyorum. Allah'ım lütfen beni bağışla. Lütfen. Kalbimde sen olduğunu artık biliyorum Allah'ım. Çünkü bize diyorsun ki kutsal kitabımızda, ben hiçbir yere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Allah'ım bu bilinçte olmayıp kalbimi küstürdüğüm için, insanlara kırıldığım için, üzüldüğüm için o insanlardan ve senden özür diliyorum Rabbim. Lütfen beni bağışla. Kırdığım sen olduğunu şimdi anladım. Küstüğüm, darıldığım, incindiğim, bozulduğum, yalan söylediğim, aldattığım, aldandığım, her şeyin de seni kırdığımın farkındayım. Sen olduğunun farkındayım. Çünkü kalbimde sadece Allah var. Bugün burada, bu seansta bunu öğrenmek, bunu bilmek, artık sende kalmaya geldim Rabbim. Lütfen beni kabul et. Lütfen izin ver. Derin nefesler al. Allah'ım, sende olmaya, sende kalmaya, sana uyanmaya geldim. Lütfen, lütfen beni kabul et. Lütfen Allah'ım. Derin nefesler al. Ayak topuklarından nefesini al, tepe çakrana kadar çıkar. Bütün bedeninde hisset. Kalbinden açılan o koskoca, o muhteşem sevginin bütün bedenine yayıldığını hisset. Tepe çakrandan güneşin tam 12 olduğunu, Peygamber Efendimizin hal hale olduğunu hatırla ve sana şifa şelalesinin aktığını, o kalbindeki Yaradan'ın ışığıyla bir bütün olarak bütün bedenini, duygularını, düşüncelerini şifalandırdığını hisset. Tüm bedeninde, kılcal damarlarında çekirdek bilincinden dönüştüğünü hisset. Hastalıklarının iyileştiğini, düşüncelerinin iyileştiğini hisset. Sevgiye kucak açtığını, her şeyin sevgi olduğunu hisset. Yaratılmış her zerrenin Rabbim yarattığını hisset. Ve onun haberi olmadan yaprak kıpırdamaz. Sende gelişen her şeyden Rabbimin haberi var. Kabulüm, eyvallah diyerek bütün çevrende insanları, olayları karşıladığını ve kucakladığını hisset. Derin nefesler al.
İlahi akışta olduğunu hisset. Yaradan'da olduğunu hisset. Anda ve akışta olduğunu hisset. Rabbimin bu muhteşem şifa çalışmasını bütün hücrelerinde hisset. Sadece onunla bir olduğunu, onunla konuştuğunu hisset. Nefesini hisset. Odaklan, sadece nefeste kal. Sadece Yaradan'da ol. İçinden, zihninden tekrar et. Bana Allah yeter. Yalnızlığım, çaresizliğim, bütün kıtlık bilincim, sevgi eksikliğim, cinsiyet ayrımlarım, her şey Yaradan'ı bilmekten olduğunu şimdi anlıyorum. Artık her şeyi, herkesi olduğu gibi kabule geçiyorum, yaratılmış her zerreyi. Affediyorum, bağışlıyorum, bırakıyorum. Lütfen sizler de beni bağışlayın. Yaratılmış her zerreden özür diliyorum. Yaratılmış her zerreye diyorum ki lütfen siz de beni bağışla. Allah'ım beni bağışla. Allah'ım beni bağışla. İçimdeki çocuğa söz veriyorum. Şimdi ve sonsuza dek artık seninle olacağım. Artık seni bir daha bırakmayacağım. Hep yanında olacağım. Bana ihtiyacın olduğu her an. Ve bugün burada, bundan sonra iç sesimi dinleyerek içimdeki çocuğun sesiyle hareket etmeye, yaşamımı sürdürmeye, sevgi odaklı olmaya, koşulsuz sevmeye niyet ediyorum. Derin bir nefes al. Tüm beklentilerimi bırakıyorum. İlahi akışa güvenmeyi seçiyorum. Yükleri gemiye bırakıyorum. Dünya Yaradan bir gemi ve ben tüm sorumluluklarımı sevgiyle bırakıyorum. Hayatın sorumluluklarını bırakıyorum. İnsanların, yaratılmış her zerrenin sorumluluğunu bırakıyorum. Kendi yaşam sorumluluğumu alıyorum %100. Ben de varım. Ben de bu dünyadayım. Timus bölgesine parmaklarınla dokun, göğsüne. Ben de varım. Ben de bu dünyadayım. %100 yaşam sorumluluğumu alıyorum. Kendi yaşam sorumluluğumu %100 alıyorum. Herkese sorumluluklarını paylaşıyorum. Yaratılmış her zerreye paylaşıyorum. Tüm sorumlulukları bırakıyorum. Omuzlarını arkaya doğru oynat. Bedenini gevşet. Tüm hastalıklarının, düşüncelerinden kaynaklı sıkıntıların, her şeyin çıkıp gittiğini hisset. Timus bölgene vurmaya devam et.
Aksın çıksın gitsin. Şifalandığını hisset. Öfkelerimin akıp çıkıp gittiğini artık biliyorum. Artık bana ait değil. Ben bugüne kadar insanların, yaratılışın, dualitenin bütün yükünü yüklenmişim. Şimdi bırakıyorum, bana ait değil. Herkes kendi üzerine düşen sorumluluğunu alsın. Kendi tekamülünü yapsın. Ben kendi tekamülümü yapmak için Allah'ım bu yolda, bu hakikat yolunda beni madden ve manen desteklediğin için teşekkür ediyorum. Derin bir nefes al. Oh be! Dengede ve ilahi akıştayım. Kollarını arkaya yap. Bir bebek gibi geril, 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 geril. Bedenini streçle, ayaklarını uzat. Yüksek bir sesle oh be. Bir daha. Geril, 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 geril. İyice kollarını arkaya yap. Bir bebeğin uykudan uyanırcasına keyifli bir şekilde hafiflemiş, dinlenmiş bir şekilde. Oh be!
Oh!
İyi ki varım, iyi ki bu dünyadayım. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Yaradan'a güvenmeyi seçiyorum. Ben bu dünyaya güvenmeyi seçiyorum. Tam ve bütünüm. Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım. Oh be! Şifa olsun canım.